Merhaba arkadaşlar. Bugün altı bin tane Soc token nasıl kazanılır onunla ilgili bir airdrop etkinliğinin detaylı olarak anlatımını gerçekleştireceğim. Arkadaşlar Soc token on Haziran tarihinde, on Haziran iki bin yirmi iki tarihinde listelenecek. Listelenmeden önce tanıtım amaçlı bir airdrop düzenleniyor. Şu an borsalarda listelenmedi. on Haziran'da listeleneceği için arkadaşlar şu an tanıtım olarak airdrop yapılıp insanlara dağıtılacak. Burada projeye katılan kişiler dağıtıma hak kazanacak. altı bin Soc hesaplarınıza yüklenmesi için arkadaşlar, yani bir ön satış olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Çünkü listelenmediği için bir ön satış olarak kabul edebiliriz. Buradan altı bin Soc tokeni kazanmanız arkadaşlar yatırımcıların lehine olacak bir durumdur. Bunun için videonun altındaki linke tıklıyorsunuz. Telegram'da açılan airdrop botunda start diyorsunuz. Start dedikten sonra arkadaşlar görüldüğü üzere şimdi burada göstereceğim. Buraya katılıyoruz arkadaşlar. İki Telegram grubuna katılıyoruz. Geri geliyoruz. Geri geldikten sonra arkadaşlar şurada da takip etmemiz, katılmamız gereken bir Telegram hesabı var. Bir hesap daha var. Evet, zaten buna katılmışım. Geri geldim. Geri geldikten sonra yapmamız burada arkadaşlar üstteki iki gruba on karakterden fazla arkadaşlar yorum yapmanızı istiyor. Pozitif bir yorum istiyor. Şu üstteki iki gruba pozitif yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Onu belirtelim. Onun dışında burada Telegram kullanıcı isminizi yazmanız gerekiyor. Buraya kullanıcı adımızı yazdık arkadaşlar. Şöyle ben yazdım, gönderdim. Gönderdikten sonra görüldüğü üzere arkadaşlar burada bir ön satış linki olarak belirtiyor. Buraya tıkladığınız zaman burada bir fan sayfası açılıyor. Burada genellikle projeyi tanıtıma yönelik arkadaşlar. Bir geri sayım tabelası mevcut ve B N B ile alım sağlanabiliyor arkadaşlar. Burada istediğiniz miktarda B N B'lerinizle MetaMask cüzdanınızı burada sisteme bağlayarak alım yapabiliyorsunuz. Bu geri sayım tabelasındaki süre dolmadan tabi arkadaşlar. Şöyle indiğiniz zaman aşağıda bu projeyi inceleyebilirsiniz. Detaylı roadmap ve yol haritası burada gözüktüğü üzere arkadaşlar ve çeşitli bilgilere erişim sağlayabiliyorsunuz. Burayı şimdi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra next diyoruz. Next dedikten sonra arkadaşlar tekrar bize bir görev verdi. Twitter hesabı. Twitter hesabını takip etmemiz gerekiyor. Şimdi açılan ekranda Twitter hesabını takip edeceğiz. Evet, takip ettik. Geri geldik. Şimdi arkadaşlar bir retweet görev var. Burada retweet yapmamız gerekiyor ve buradaki bulunan etiketleri, üç tane etiket var. Altcoins, Bull ve I D O şeklinde etiket var. Onun dışında bu üç etiketi yaptıktan sonra arkadaşlarını etiketlemen lazım diyor. Tıklıyoruz, açıyoruz. Evet, burada arkadaşlar Twitter'da ben etiketlemeyi yaptım. üç arkadaşı etiketledim. Buraya bu etiket linkini yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra benden B E P yirmi adresimi istiyor. B E P yirmi adresini Trust Wallet, MetaMask gibi çeşitli cüzdanlardan alarak buraya yapıştırabiliyorsunuz. Evet, cüzdan adresimizi yapıştırdık arkadaşlar. Cüzdan adresini yapıştırdığımız zaman başarılı bir şekilde burada kayıt işlemlerini tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Video hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı olarak analizdir diyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz.